Tabii efendim, her şeyden önce Marmara Üniversitesi İşletme Kulübü'ne, saygıdeğer Fatma Ayanoğlu hocama ve Burak Arzalı hocama teşekkürlerimi sunarak sözlerime başlıyorum. Bu söylediklerim kayıt düşsün diye kendim de özellikle YouTube'a koymak üzere şu an videoya çekiyorum. Haberiniz olsun yani. Dolayısıyla söz uçar yazı kalır.
Teşekkür ederiz.
Şimdi bir kere her şeyden önce şunu size ifade etmek istiyorum. Pandemiden önce dünya dikensiz bir gül bahçesi falan değildi. İnsanların sadece hafızaları zayıf olduğu için zannediyorlar ki pandemiden önce her şey güzeldi. Hiçbir kere güzel falan değildi. Dünya berbat bir yerdi. Hadi berbatlığını size hatırlatayım. Bir kere kapitalizm istismarın zirvesine ulaşmıştı. Kendini en sosyalist diye iddia eden ülkelerde bile kapitalizmin istismarı zirve yapmıştı. Ve zirve yapmadan evvel ben 2010 yılının Temmuz ayında Maliye ve Finans dergisine, ki hakemli bir dergidir, bir sistem eleştirisi yazdım. Yani dedim ki bu böyle gitmeyecek. Yani bunun sonunda bir çöküş gelecek. Çünkü hükümetler de kapitalizmi istismar etmeye başladı. Yani insanlar koltukta oturmaya devam edebilmek için kamu harcamaları yoluyla aşırı borçlanarak, bu borçlanmayı da kapitalizmin nimetlerini en dibine kadar kullanarak sağlamaya başlamışlar. Hatta bunu ileriye götürmüşlerdi. Burak Hoca'yla her gün bunu konuşuyoruz neredeyse. Merkez bankalarına ve merkeziyetçi yaklaşımlara güven azaldı bir kere pandemiden önce. Yani bu hesapsız para basmak 2008 yılından, hatta daha da geri getireyim, 1998 yılından beri Amerikan Merkez Bankası piyasalara destek vermek üzere para arzını genişletiyor. Ve ben çok gülüyorum bazen video toplantılarında veya panellerde. Hocam merkez bankaları karşılıksız para basıyormuş. Ya ne zannediyordunuz zaten? Karşılıklı para basan bir tane Merkez Bankası mı var sanki dünyada? Yani karşılık marşılık falan kalmadı. Şimdi hal böyleyken kripto paraların mantığının ortaya çıkma sebebi de bu kapitalizmin ve kurumlarının vatandaşı, insanları, hatta herkesi istismar etmesinden de kaynaklanıyor. Yani bir para otoritesine ihtiyaç duymadan da pekala itibarlı bir değiş tokuş aracının ortaya çıkabileceğini aslında kapitalizm kendi kendine yarattı. Devam edeyim.
Hal böyleyken yani bunun paralelinde dijital firmalar egemenliklerini ilan ettiler. Hatta bir anlamda da kolonizasyon faaliyeti başlattılar. Neredeyse nefes almamıza kadar onlara borçlu hale geldik. Dizi seyrediyoruz, onlar var. Cep telefonunda konuşuyoruz, onlar var. İnternete giriyoruz, onlar var. Hayatımızla ilgili bir şey yapacağız, yine onlar var. Bütün bilgilerimiz onlarda. Neredeyse yani Burak Hoca, Fatma Hoca hatırlar. 1990'ların en şaşalı firmaları neydi hatırlarsanız? Ecza firmaları, ilaç firmaları, efendim petrol firmaları falan esameleri okunmuyor. Bir tek geçen sene Saudi Aramco halka arz oldu. Onun da fiyatı sebebiyle şu an ilk 10'da duruyormuş gibi duruyor. Onun da başına gelecek belli oldu yani. Sonunda o da ilk 10'dan aşağı doğru düşecek. Yani Tesla vesaire gibi firmalar mesela düşünün dünyadaki 7-8 tane en büyük otomotiv firmasının toplam piyasa değerine eşit oldular. Yani bu böyle bir dünya. Bu daha pandemiyle, yani daha pandemi hayatına başlamadan evvel başımıza gelenler. Devam edeyim. İşsizlik korkunç bir sorun oldu. İki sebepten dolayı. Pandemiden önce sanayi 4.0'a hızlı giriş yapan sektörler direkt robotlaşmaya başladı. Artık fabrikadaki mavi yakalılar ne oldu? İşçiler robot oldu. Ustabaşı yapay zeka oldu. Bununla birlikte bizim gibi ülkeler inşaat toz toprak ekonomisine bağlı olarak büyüdüğü için ilk iş durmasında korkunç derecede işsizlik yaratmaya başladılar. Ve biz bunu Türkiye olarak 2018 yılından beri yaşıyoruz. Yani Türkiye Cumhuriyeti 2018 yılından beri %3 büyümeyi yakalayamamış durumda. Pandemi bahane. Pandemiden önce şahane falan değildik yani. Devam ediyorum. Bir de korumacılık başımıza çıktı. Trump diye bir adam geldi. Bütün dünyaya korumacılık aşılamaya başladı. Dedi ki işte America first. Sanki bu zamana kadar bütün Amerikan başkanları America second demiş sanki. Böyle bir tuhaf, bol palavra içerisinde barındıran acayip şeyler söylemeye başladı. Bu tabii bizim Yalın Alpay'la çalışmalarımızda çok bahsettiğimiz post-truth, yani safsata siyasetinin zirve yaptığı yerde. Ama buna oy da çıktı. Şimdi sakın şaşırmayın gençler. Yani ya safsataya da oy çıkar mı? Çıkar. Merak etme. Mesela 1920'lerde Peron iktidarına Arjantin'de safsata yaparken oy çıktı. Safsatayla liderlik yaptılar. Yani Arjantin deyip geçmeyin. Benim bahsettiğim yıllarda Arjantin dünyanın 7. büyük ekonomisi. Haberiniz olsun yani. Bak nereden nereye çakıldılar. Yerin dibine çakıldılar. Sonra Peron'un bu Peron iktidarının karı koca beraber yaptıkları safsata siyasetini sonra Hitler ve Mussolini devam ettirdi. Hatta Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk'ün Amerikan sefirine bir uyarısı var.
Mussolini için diyor ki Roma hayalleri kuruyor. Tekrar Roma İmparatorluğu'nu kurmak istiyor. Durdurun bu adamı. Bunda bir yanlışlık var diyor. Hitler için de diyor ki dinamik Alman ulusunu bir felakete sürükleyecek. Dikkatle izleyin diyor. Yani bu Ayasofya meselesine kadar baktığınızda Atatürk'ün bir büyük savaşın adımlarının geldiğini hissediyor. Pandemi nerede? Pandemi yok. O zaman en son pandemi zaten 1921'de bitmiş. Hatta Atatürk bile bu biliyorsunuz İspanyol gribine yakalanmış hatıratlarında var. Şimdi dolayısıyla aslında baktığımızda pandemiden önce dünya çok sakat bir yere doğru gidiyordu. Mesela adalet, özgürlük ve eğitimde ciddi bir asimetri vardı. İşte Fatma Hoca, Burak Hoca gayet güzel altını çizdi. Yani bir yanda dijitallik, uzaktan eğitime doğru gidiyoruz. Fakat diğer taraftan altyapımız müsait değil bir kere. Haberiniz var mı mesela Türkiye Cumhuriyeti'nin bir saniyede indirme kapasitesi 28 megabit. Anca işte Netflix'ten Queen's Gambit falan filan seyredersiniz yani. Ya da dizi seyredersiniz. Bu kadar. Öyle %99.99 kesintisizlikle bir otomasyon sağlamak. Efendim Çin'den bir sipariş alayım da ondan sonra e-mail gelmeyecek. Yani direkt olarak sizin makinelerinize talimat verecek bir otomasyon. Adamı güldürmeyin yani. Bir kere ne Türkiye'nin lojistik altyapısı ne de fiber optik altyapısı buna uygun değildi. Şimdi Türkiye bu pandemiye çok ters ayakta yakalandı. Bir, rekabete inanmayan birçok insanın var olduğu bir iş dünyasıyla yakalandı. Çünkü onların isteği şuydu. Türkiye Cumhuriyeti ondan sonra dışarıya kapasın. Zaten Trump gelmeden evvel bizim 2014'te başlattığımız çok sert bir dış ticaret rejimi var. Saldırgan, ofansif. Yani mesela Türkiye'de üretilmeyen ürünlere bile %50 ilave gümrük vergisi koyan ve hatta tarife dışı engel koyan tuhaf bir dış ticaret rejimimiz var. Hala da var. Haberiniz olsun. Ve bu enflasyon yaratıyor mesela. Sonra herkes diyor ki ya bu enflasyon niye artıyor Allah Allah falan. Bakın pandemiden önce başladı bunlar. Yani bunun pandemiyle falan alakası yok. Yani bana bugün ekonomik problemlerimiz pandemi sebebiyle oldu diyen bir insan varsa saatlerce onun karşısında bombardıman yaparım. Hiç alakası yok bir kere. Yani pandemiyle. İki, dijital altyapımız zayıftı. Yani Amerikan Ticaret Bakanı geldi güya 100 milyar dolar ihracat hacmine kavuşacağız ya Amerika ile Türkiye arasında. Adam gitmeden bombayı bıraktı. Yahu sizin daha otomasyon altyapınız zayıf dedi. Siz nereye dedi? Amerika'ya dedi 100 milyar dolar ticaret yapacaksınız vesaire dedi. Sonuncusu maalesef insan kaynakları eğitimi zayıf bir şekilde bırakıldı. Çünkü Türkiye'nin gençlerini iki tane şeye mecbur ettik biz modelimizde. Bir, inşaatta çalışacaksın. Ya da inşaat bittikten sonra alışveriş merkezi olmuşsa orada güvenlik görevlisi olarak çalışacaksın. Veyahut da yurt savunmasında çalışacaksın.
Ya onun haricinde iş insanlarımızda da bir tuhaflık vardı. Onlar da diyorlardı ki meslek lisesi istiyoruz. Ben de onlara hep şunu sordum. Ya kardeşim siz hiç evladınızı meslek lisesine gönderdiniz mi mesela? Yo, ben İngiltere'ye okumaya gönderdim diyor. Yahu kendi evladını meslek lisesine göndermeyen birisi nasıl başkasının evladını meslek lisesine göndermek ister? Ben bunu merak ettim. Yani nasıl bir eşitsizlik kafadır yani? Çünkü rekabeti sevmedikleri için bu insanlar zannediyorlar ki onlar zengin oldular, seçilmiş insanlar bunlar ve el alemin evladı, oğlu, kızı bunlar zengin olsun diye meslek lisesine girecekler. Şimdi arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti'nin yani olduğu yerde saymasının ve 13.000 dolar milli gelir seviyesinden kişi başına düşen bugün 8.400 dolarla düşmesinin sebebini sadece siyasette aramayın. Siyasete bu kafalar cesaret verdi. Dolayısıyla sorunumuz ne faizdir? Sorunumuz da ne dövizdir? Sorunumuz bizim efendim finansal eksiklik bilmem ne falan değil ya da döviz rezervleri de değildir. Büyük sorundur, o ayrı mesele. Bizim sorunumuz mantalitedir. Yani pandemiyle de suratımıza tokat gibi vurdu bunu. Yani Can Yücel'in bir şiiriyle bu bölümü noktalı virgülle kapatayım. Demiş ki en uzak mesafe ne demiş Everest, ne Hint Okyanusu, ne de gökteki yıldızlardır karanlıkta. En uzak mesafe birbirini anlamayan kafaların arasındadır demiş. Yanlış mı bu? Bence gayet doğru. Yani bizim burada yaptığımız hata şu. Pandemiden önce zannettik ki her yer çok güzel. Hiç alakası yok. Pandemiden evvel rezaletti zaten ortalık. İstismarın artık zirvesindeydik ve kusura bakmayın herhangi bir yerde yönetici olanlar ister siyasette, ister şirketlerde, ister de futbol kulüplerinde fark etmez. Oturdukları yerlerde yıllarca kalabilmek için şahsi menfaatlerini toplum menfaatinin önüne çıkardılar. Ve Atatürk bununla ilgili uyarıyı yüz binlerce kere yapmış. Hatta 1923 İktisat Kongresi'nde demiş ki şahsi menfaatler toplum menfaatinin önüne geçtiğinde bunu engelleyecek olan şey devlettir demiş. Ama demiş rekabeti engelleyemez devlet. Piyasa kurallarına saygılı olmak zorundadır demiş devlet. Dolayısıyla şunu da bilin ki hiçbir devlet de ferdin yerine geçemez demiş. Ama biz bunları unuttuk. Yani pandemiyle beraber belki en önemli kazancımız bu yaşadığımız yoğun işsizlik, yoğun borçluluk ki birazdan bahsedeceğiz tekrar ve şöyle diyeyim size yoğun dijitallikle alakalı olarak bir Tekrar kendimize gelmemiz, bunun neresinde olduğumuzu kendimize söylememiz ve buradan sonra Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesine uygun kadınla erkeğin omuz omuza eşit bir şekilde medeniyete doğru yürüdüğü Türkiye Cumhuriyeti'ne bizim geri dönmemiz lazım. Yani fabrika ayarları Türkiye Cumhuriyeti'nin budur. Eşitliktir, ahlaktır, adalettir, vicdandır, liderliktir, rasyonelliktir, nihayetinde nezakettir. Bunu da unutmayın. Biz nazik insanlar olmaktan çıktık. Dünyanın en kızgın 6 tane ülkesi arasına girdik. Geri kalan onu söyleyeyim. Hiçbiri de mazbut ülkeler değil, haberiniz olsun. Hepsi berbat ülkeler yani. Dolayısıyla ben burada noktalı virgül koyayım. Meselemizin ekonomik olmadığını, meselemizin sosyal ve psikolojik olduğunu, siyasette çok ciddi sıkıntı olduğunu, reform dendiği zaman ekonomiyi anlamamamız gerektiğini, gerçek reformun ahlakta, adalette, özgürlükte ve aynı zamanda rasyonellikte, yani vicdanla beraber yapılması gerektiğini söylüyorum. Burada sözlerimi bitiriyorum. Çok teşekkür ediyorum.